Yılla birlikte Almanya'da asgari saat ücreti on iki Euro'dan on iki virgül kırk bir Euro'ya yükseltilecek. Bu zamdan full time çalışanlar ile birlikte prime time ile minijob işlerinde çalışan vatandaşlar da yararlanacak. Minijob işlerinde çalışanlar buna göre beş yüz yirmi euro yerine beş yüz otuz sekiz euro kazanabilecek. Meslek eğitiminde olan çalışanlar için de asgari ücretler yükseltilecek. İlk sene altı yüz kırk dokuz Euro'dan daha düşük aylık maaşlara izin verilmeyecek. Bu miktar ikinci sene için yedi yüz altmış altı euro, üçüncü sene için ise sekiz yüz yetmiş altı olarak belirlendi. Ocak ayı itibariyle vatandaşlık parası alan beş virgül beş milyon vatandaşı da daha fazla yardım bekliyor. Tek başına yaşayanlara yapılan yardım miktarına altmış bir euro zam gelecek. Bununla beraber aylık yardım miktarı beş yüz altmış üç euro olacak. on dört on yedi yaş arasındaki gençlere ise dört yüz yirmi euro yerine dört yüz yetmiş bir euro yardım yapılacak. altı yaş altındaki çocuklara üç yüz elli yedi euro, altı on üç yaş arasındaki çocuklara ise üç yüz doksan euro verilecek. Katma değer vergisi ile ilgili tartışmalar sürerken, bununla alakalı da iki bin yirmi dört yılında değişiklik belli oldu. Korona döneminde restoranlarda yüzde yediye düşürülen katma değer vergisi oranı yeni yılla birlikte tekrardan yüzde on dokuza yükseltilecek. Restoranlarda yemek fiyatları bu şekilde zamlanmış olacak. Ebeveyn parasında da yenilik söz konusu. Özellikle bir Nisan iki bin yirmi dört tarihinden sonra çocuğu olacaklara yönelik, ebeveyn parası almak için belirlenen yıllık gelir sınırı üç yüz bin Euro'dan iki yüz bin Euro'ya düşürülecek. iki bin yirmi beş yılında ise bu miktar yüz yetmiş beş bin Euro'ya düşürülecek. Yıllık olarak belirlenen vergiden muaf tutulan gelir sınırı da yeni yılla birlikte değişecek. Bekar olanlar için bu sınır yıllık on bin dokuz yüz sekiz Euro'dan on bir bin altı yüz dört Euro'ya yükseltilecek. Evli olanlar için ise iki bin yirmi dört yılında belirlenen sınır yirmi üç bin iki yüz sekiz Euro olacak. Çocuklar için belirlenen sınır ise yıllık altı bin yirmi dört Euro'dan altı bin üç yüz seksen dört Euro'ya yükseltilecek. iki bin yirmi dört yılı yirmi bir milyon emekli için ise güzel bir değişiklik getirecek. Emekli maaşına iki bin yirmi dört yılında yüzde üç virgül beş zam gelecek. Bunun ise gelecek yılın ilkbaharında kesinleşmesi bekleniyor.